Su gibiydi endamı, kor gibiydi saçları. Tükenmez sevgisiyle arşın nuru ışığım. Sinemde dansa kalkar onun parmak uçları. Berrak buğulu beyaz ellerine aşığım. Gözleri cennetimin yollarına kademdi. Sevdanın ilelebet şehrengizi Didem'di. Bakışları ömrüme zemheride bahardı. Semayı arşınlayan kuşlar meftun sesine. Dicle'de yüzen yüzü mehtaptan önce vardı. Güneş ve ay sırayla sığınır sayesine. Gamzesi abı hayat, dudakları bademdi. Asi gönlümün aczi, Akdeniz'i Didem'di. Gözleri yıldız yıldız düşlerimde akınca, gölgesinde uyurdum en serin uykuları. Uzardı kirpikleri gözlerime bakınca, ellerinden tutardık sımsıcak duyguları. Sevdekârı Havva'ydı, keremkârı Adem'di. Aşıklar diyarının ayak izi Didem'di. Her nefeste verince dertlerime iksiri, anılara sığınıp sonsuz hasretle benim. Gökyüzüne can veren bir güneşin esiri. Yangınlar ortasında buza kesilir tenim. Çiğ yağdıran gülüşü çölde açan çiğdemdi. Çarnaçar yüreğimin kalp ikizi Didem'di. Uzayan gölgemizde vakit geçtikten sonra onsuz mısralarımı şiirden kovuyorum. Gök rengi gözlerini demdem içtikten sonra sadece onu hala delice seviyorum. Kadehlere sığmayan en efsunlu bademdi. Masallar ülkesinin peri kızı Didem'di.